Selam dostlar. Bugün yine çok güzel bir bölgeye geldim dostlar. Bugün de sizin için Kibyria'ya geldim. Bakalım Kibyria'da neler görebileceğiz. Birlikte gezelim dostlar. Bu Kibyria'nın her tarafını detaylısıyla göstermek istiyorum. Bugünlerde evde kalan arkadaşlar için biliyorsunuz her taraf kapalı ve sizin için yepyeni bir videoyla burayı şenlendirmek istiyorum bakalım. Şöyle bir gezelim. Hemen. Burası Kibyria'nın giriş bölümü arkadaşlar. Şöyle her tarafını detaylısıyla göstereyim. Ondan sonra birlikte gezelim bakalım. Şöyle bir şöyle videoyu kesmeden arkadaşlar göstermek istiyorum. Bakalım ne kadar gidebileceğiz. Akşam üzeri oldu. Ama yine de her tarafı sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle bir göstereyim buraları. Eski mekanları. Burası arkadaşlar eski gladyatörlerin at yetiştirme yerleri. Kibirya, Burdur, Gölhisar ilçesine bağlı. Hemen Gölhisar'ın üst tepesinde çok şahane bir yer. Şöyle yukarıdan aşağı doğru tek tek birlikte gezelim bakalım. Şöyle bir Şu taşların güzelliğini görüyor musunuz arkadaşlar? Ne kadar süper. Şuralar falan bir görmenizi istiyorum bakın. O kadar güzel ki. Şöyle her tarafı detaylısından göstermek istiyorum. Şöyle gezelim bakalım. Şu taşların güzelliğine bakın arkadaşlar. Şu gördüğünüz bütün büyük alanlarda eskide atlar koşarmış. Ya ne kadar güzel, ne kadar müthiş bir yer ya. Arkadaşlar tabii dışarı çıkamayanlar için böyle güzel bir video yapmak istedim. Bu yasaklı günlerde inşallah iyi gelir. Bu videoları izlersiniz, ferahlarsınız. Ben de iki gün önceden çıktım. Siz dostlarım için böyle güzel bir antik kenti kayıt altına alıp videolarını sizlere paylaşmak istedim. O kadar müthiş bir yer ki hangi tarafı göstereceğim şaşırdım kaldım dostlar. Gerçekten. Şunun güzelliğine bakın ya. Yani her taş ayrı bir değerde. Çok büyük bir alan. Çok da güzel. Eskiden insanlar tabi buralarda oturur. Buradaki atları falan izlerlermiş herhalde artık. O zamanki insanlar. Şöyle bir taşları göstereyim. Hemen. Şurada bir giriş var. Arka tarafta bir girelim bakalım. Burası da arka bölüm manzarası.
Arka bölümde büyük bir vadi var. Şöyle bir şuradan bir giriş yapalım. Şuradaki tünel buraya mı? Çünkü şurada bir tünel var arkadaşlar. Bu tünelden girip içinde gezelim. Şurada dikkatimi çeken bir şey oldu. Şuna da bir bakalım. Hemen bu Kibyria'nın arka tarafında bir yer. Artık neyin nesidir burası? Kapalı bir alan. Hemen buradan çıkalım bakalım. Aşağıda da gördüğünüz gibi Gölhisar gözüküyor arkadaşlar. Ne kadar süper yapılar arkadaşlar dostlar ya. Şu yerleri görüyorsunuz. Şöyle bir tünel var. Bu orta bölüme doğru gidiyor. Bakalım. Biz de girebilir miyiz? Gireriz herhalde. Şöyle bir gezelim içini. Şöyle bir giriş var burada. Taşlar arkadaşlar ne güzel dizayn edilmiş bakın. Evet, gidelim bakalım. Herhalde bu arenanın çıkışı burasıydı. Arkadaşlar birlikte geziyoruz. Ne varsa artık her tarafı tek tek görelim istiyorum. Şu taşları görüyorsunuz arkadaşlar. Tek tek taşlardan yapmışlar. Artık buraları nasıl yaptılar, ne hale getirdiler? Hangi güçlü insanlar buraları yaptı? Çok değişik. Burası da arenanın tam ortası. Siz de gezin bakın arkadaşlar. Sonra Kibyria'nın arenasını gezmedik demeyin. Şu anda birlikte tam ortasını geziyoruz. Burası çok güzel tarihi bir yer. Bu anları yakalamak çok zor. Şu anda atlar olsaydı belki de burayı gezemiyorduk. Bundan binlerce yıl önce buralarda atlar koşuşuyordu. Şöyle göstereyim. Çok desenli, çok çeşitli taşlar var. Şöyle göstereyim.
Arenanın ortasında geziyoruz. Sağdaki soldaki taşları gösteremiyoruz. Bakın şöyle görüyorsunuz, taşlardan koltuklar, taşlardan sütunlar. Pazar yeri gibi ne istersen var. Şurası da arenanın taş oturma yerleri. Eskide insanlar burada oturup buradaki gladyatörleri izliyorlarmış. Artık burada atlarını gösteriyorlarmış. Atlarla yarışma yapıyorlar, gösteriş mi yapıyorlar. Eski askerler artık. Tabii burada başka dostlarımız da var. Şöyle yavaş gösterebilir miyim? Evet, kaçıyorlar. Şu taşın güzelliğine bakın arkadaşlar. Ne kadar güzel ya. Bunu nasıl işlediniz? Nasıl yaptınız? Akıl sır ermiyor. Buna benzer binlerce taş var. Şöyle bir arenayı da göstereyim ara sıra ve şuraları tek tek bir sürü taş var arkadaşlar. Tabi bu Kibyria'nın her tarafında toplanmış taşlar. Değerlendirmişler, getirmişler buraya. Gelen gidenler için sergilemişler. Bu taşlar daha önceleri burada olduğunu pek sanmıyorum. Sonradan buralara bırakılmış. Tabi biliyorsun arkadaşlar, bu taşların hepsi birbirinden değerli. Şöyle bir daha şöyle arkamıza dönüp bir göz atalım. Şurası geldiğimiz bölüm. Yukarıdan dönüp buraya kadar geldik. Ve arenanın ortasında yürümeye devam ediyoruz bakalım. Nerelere kadar gideriz. Şu taşların güzelliğine bakın. Şu koltukların güzelliğine. Hepsi birbirinden güzel arkadaşlar. Hangi tarafı göstereceğimi şaşırıyorum artık. Şöyle bir çıkış var burada. Artık bu sonradan mı yapılmış bilmiyorum ama şöyle bir merdiven çıkış var bu beton oturaklara. Burası da buranın çıkışı. Şöyle tekrar bir göstermeye çalışayım.
Tabii arkadaşlar herkes gezemeyebilir. Ama bu kardeşiniz gidip bu güzel yerleri ille de sizlere gösterecek. Evet, burası da Kibyria'nın çıkışı. Hemen çok güzel olan taşları da ön tarafa koymuşlar bakın. Çok güzel desenli taşları, göze gelen taşları da buranın çıkışına koymuşlar. Şöyle bir her tarafını göstereyim. Şurada bir kapı gibi bir şey var. O kadar güzel bir desen ki arkadaşlar. Şöyle göstereyim şöyle bir. Yani bunları gördük mü hayran kalmamak elde değil dostlar. O kadar güzel. Burası da Kibyria'nın çıkış bölümü. Ve çok güzel kayalar. Hemen sütunları da şöyle bir göstereyim. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel. O kadar muhteşem yapmışlar ki. Ve üstünde de yazılar var. Bu yazıları okuyan bilen var mı bilmiyorum ama yine de göstereyim şöyle, belki okuyan çıkar. Ve Kibyria'nın çıkışı. Şurada yazılar var arkadaşlar, okumak isteyenler için şöyle durdurayım. Durdurup bakmak isteyenler için şöyle göstereyim. Şurada bir daha var. Ve burası da şöyle bir yazıt var. Evet arkadaşlar. Şöyle buralarda da gösterip buradan çıkalım. Evet dostlar, bugünkü videomu da burada bitiriyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.